Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, bir süre önce Difenbahya'nın bakımını yapmışım. Komşumun Difenbahyası arkadaşlar bu. Kurumuştu, kök çürümesi olmuştu ve toprağı çok sertti. Demirle taş arası bir şeydi, toprak yapısıydı aslında. Düzenli takipçilerim bilir. Evet, yaklaşık hemen hemen 2 ay kadar oldu arkadaşlar. Ben bu Difenbahya'nın bakımını yapalı. Belki de daha bir fazla da olmuştur. Şimdi şu anda aklıma öyle geldi. Evet, Difenbahya'nın bakımını anlatmıştım. Kök çürümesi oldu. Çok ince ve cılızdı. Üzerinde 2 tane sağlam yaprağı vardı. Gördüğünüz gibi harika güzel. O bakımdan sonra çok güzel yapraklar vermiş. O kadar çok böyle iştahlanmış ki daha önce bu kuruma yapmadan önce bu kadar iştahlı bile değildi arkadaşlar. Hem toprak yapısını sevmiş, hoşuna gitmiş. Hem de gördüğünüz gibi dip kısmından ben üretim yapmıştım. Bu saplarını kestim ve dikimini yapmıştım arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Çok şöyle göstereyim. Buradaki gördüğünüz gibi hem bir tane çıkarmış yan taraftan, hemen bir tane daha çıkartıyor. Bunları dikip ayrı ayrı saksı da yapabilirdik ama biz ayrı saksı yapmadık. Hani küçük saksılara da dikebilirdik arkadaşlar. Ama ben dedim ki şöyle büyük, aynı tekrar aynı saksısına diktim. Aynı saksısında böyle daha dolu dolu olsun diye buradaki çelikleri de buna diktim. Çünkü komşumun öyle fazla da çok aman aman koyacak şeyi de yok. Aslında evi geniş ama fazla sevgili eşi <laughs> Ali abimiz, buradan da selam olsun sana, fazla çiçek sevmiyor evin içerisinde arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Böyle büyük saksının içerisine şöyle 3 tane çelik kestim ben. O 3 çeliği de böyle diktik. Ve bir tanesi daha filiz vermemiş ama şuradaki, ama buradaki 2 tane filiz vermiş. Çok güzel olmuş. Buradaki de kocaman olmuş filizi, bakar mısınız? Evet, dediğim gibi bunları ayrı ayrı saksıya dikip üretimde yapılabilirdi ama buradaki bu kocaman saksıya bence dolu dolu olur. Bu çok güzel olur. Difenbahya'nın bakımını kısaca anlatayım ama diğer çiçekleri de göstereceğim. Evet, Difenbahya'mız böyle biraz orman toprağı, biraz da hazır torf var bunun içerisinde arkadaşlar. Ben ormandan getirdiğim toprakla karıştırdım, diktim. Çeliklerini kestik. Böyle ne kadar diyeyim, 4-5 parmak kalınlığında kestik. Çelikler haline getirdik. Hem uç kısmını hem de arka kısmını tarçına batırdım ve dikimini yaptım. Ve sabırlı olmak gerekiyor. Yaklaşık 2 ayda böyle hem kök attı, saçak attı hem de bebeklerini çıkarmaya başladı. Evet, Difenbahya fazla aşırı suyu sevmez. Diğer ismi de ağlayan çiçektir zaten. Bu uç kısımlarından damlacıklar çıkartır. Uç kısımlarından damlacıklar çıkartır. Minik minik damlalar yapar gece, akşamları, geceleri. Ve yaprak uçları bazen kurumalar yapıyor. O yüzden de soru alıyorum. Dip kısmına birer kase su koyun arkadaşlar. Birer kavanoz su koyun çiçeklerinize.
O yüzden de o zaman da çiçekleriniz harika güzel böyle nemini toparlar ve yaprakları da daha iştahlı, daha güzel görünüm alır. Tozlandığı zaman da yapraklarını yıkayabilirsiniz ya da arada bir su fışkırtabilirsiniz yapraklarına. O zaman da daha güzel olur. Böyle harika güzel prensesler böyle çok güzel olur. Burada kılıç çiçeği var komşumun, kocaman olmuş, bakar mısınız şu güzelliğe? Çok uzamış ve burada da yapraklarından kesmiş, dip kısmına dikmiş. Aynı bu difenbahya gibi burada üretme yapmış ki saksısı dolu dolu olsun diye ve onlar da böyle yavrular çıkarmaya başlamış. Evet, hemen şurada gelelim buradaki güzelliklere. Bunları daha önce biz internetten Sümeyye Hanım'dan getirttirmiştik. Sümeyye Hanım'dan getirttirmiştik arkadaşlar internetten. Benim de vardı ama benim melek kanadım, pembe melek kanadım maalesef ki küçüktü. Kuruttum onu. Ama komşumunki bakar mısınız? Burada bebek çıkartıyor. Burada çok güzel bebek çıkartıyor. Ve burada da zeytin yapraklı Duaçiçeği var arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ve komşumun da evini sevmiş maşallah. Hemen şurada göstereyim. Yapraktan dikti ve üretim yaptı. Burada da zamya bitkisi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebek çıkardı. Ve şurada da benim verdiğim sukulent kaktüs var. Bu da çok güzel oluyor. Benim de var arkadaşlar. Evet, difenbahya toprak nemi kuruduktan sonra, hemen kuruduktan sonra sulamasanız olur. Suya dayanıklı bir bitkidir. Aşırı suyu zaten sevmez. Ve bunlar zehirli biliniyor ama zehirli değil arkadaşlar. Çocuklarınız yerse suyunda tahriş edici özelliği var sadece. Suyu değdiği zaman elinize böyle dikerken, mesela bu çelikleri keserken elinize fazla değdirmemeniz gerekiyor. O zaman da tahriş olmamış olur. Mesela evinizde evcil hayvan varsa, küçük çocuğunuz varsa dikkat etmeniz gerekiyor. Küçük çocuklar biliyorsunuz ağzına götürüyor hemen, ne koparsa ne alsa ağzına götürüyor ve suyu tahriş eder, yara yapar, boğazını şişirme yapar, alerji yapar daha doğrusu. Difenbahyalar öyle bir özelliği var. Yani zehirli diyorlar ama ev içerisine zehir vermiyor arkadaşlar. Bu çiçekler ev içerisindeki zehiri temizleyici özellikleri var. Hava temizleyici özellikleri var. O yüzden benim difenbahyam kocaman oldu. Hatta birkaç tane var. Ben şimdiye kadar zehirlenmedim. Evet, zehirli diye öyle biliniyor. Bu melek kanadının yeşili de var. Güneşi çok seviyor ama gördüğünüz gibi burada pek güneş görmüyor bu güzellik. Yine de rengini maşallah şöyle göstermiş. Çok da güzel, iştahlı duruyor. Keyfi yerinde. Bir maşallah diyelim. Ve zeytin yapraklı Duaçiçeği de çok güzel olmuş. Komşumun emeğine de sağlık. Sümeyye Hanımcığın da kesesine bereket. Çok güzel sayfası var o arkadaşımızın da.
Sayfasında o kadar güzel çiçekler getiriyor ki kendimi tutmak zorunda kalıyorum. Hangini birinin hepsini almak istiyorum da aslında evimizde yer kalmadı arkadaşlar. Hele de benim evimde. Evet, Difenbahya her evde bulunması gereken çok güzel görseli olan bir çiçek. Ve daha önce birkaç takipçim hani söylemişti, Gülay Hanım keşke küçük saksıya dikseydiniz onu, dip kısmına çalışmak zorunda kalır. Üst kısmını fazla çabuk geliştirmez diye. Ama toprağı güzel, verimli olunca da gördüğünüz toprak ister saksı büyük olsun ister küçük olsun. Hem zaten dip kısmındaki o toprağını da doldurayım derken diğerleri de ona destekte bulundu. Gördüğünüz gibi harika güzel. Hem onlar da saçaklarını verdiler. Küçük saksıya dikilmesi aslında doğru bir şey. Çiçeklerin şöyle küçük olduğu zaman saksılar daha çabuk kökleniyor. Dip kısmına daha çabuk çalışıyor ve dip kısmını tamamen saçak doldurduktan sonra üst kısmına çalışma yapıyor. Üst kısmını mesela bazı takipçilerim diyor, Gülay Hanım işte ben çiçek diktim. Baya bir uzun süre oldu ama hiçbir belirti yok. Hiçbir yeni yaprak, hiçbir yeni filiz çıkartmıyor diyor. Arkadaşlar önce çiçeğinizi küçük saksıya dikin. Dip kısmını saçakla doldurduktan sonra üst kısmına çalışır. Hangi çiçek olursa olsun. Bizim burada da büyük saksımız ama dip kısmında fazla çelikler olunca, bir de kendi ana gövdesi olunca demek ki dip kısmını, saçaklarını zaten çok aşırı aman aman saksısını aşırı dolduran saçaklı bir bitki değil bu aslında zaten difenbahyalar. Demek ki baya bir yeterli gelmiş. Harika güzel böyle gelişim göstermiş. Evet. <clears throat> Yine böyle kılıç çiçeği de öyle arkadaşlar. Bunu da böyle aman aman dibini dolduracak bir şeyi saçağı olmuyor. Ay şurada bile gördüm. Evet. Şöyle saksının dip kısmında bile böyle minicik yavru çıkartmış. Evet. Bir tane yapraktan mesela böyle 5-10 tane küçük çelikler haline getirip dikebilirsiniz. Üretimi de bunun böyle çok kolay oluyor, güzel oluyor. Difenbahyanıza çok çok aşırı büyüdüyse mesela kesip böyle çeliklerden üretim yapabilirsiniz. Ya da saksısının böyle dolu dolu olmasını istiyorsanız böyle benim gibi de çelikler yapıp dip kısmına dikebilirsiniz. Mesela ben böyle dip kısmı boştu. Benim difenbahyamın kendisi çok kocaman oldu, koca kızım. Ben dip kısmı boş kalmasın, biraz daha dolu dolu yeşil gözüksün diye dip kısmına yelken çiçeği, yani barış çiçeği diktim. O da öyle bir güzel oldu. Çok saksısı böyle kocamandı. Evimin köşesinde çok güzel oldu. Evet, dolu dolu oldu. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, böyle komşumun böyle çiçekleri çok güzel. Harika güzel böyle köşesinde harika da güzel böyle görsel oldu. Arkadaşım, komşum küçük çiçekleri büyütmeyi daha çok seviyor. Mesela ben diyor abla diyor büyük çiçek alıp da evimin köşesine koymaktansa ona ben emek etmek istiyorum diyor. Böyle minnacık çiçekler alıp kendi büyütmek istiyor. Bunların hepsi böyle minnacıktı. Bu difenbahyası da öyleydi arkadaşlar. Yaprağı böyle küçücük kaşık kadardı. Hemen şu dip kısmındaki yavrusu gibi yemek kaşığı kadardı. Büyüttü, büyüttü, kocaman olduktan sonra baktı ki artık toprağı çok sert olmuş. Değiştirdim. Ama şimdi toprağı geçirgen topraklı. Bu arada arada bir dem suyu, yani çay suyu verebilirsiniz. O dip kısmındaki hem vitamin ve mineral açısından çok zengin bir çay oluyor arkadaşlar. Çay suyu vitamin oluyor. Yaprakları şey de verebilirsiniz, pardon. Muz kabuğu suyu da verebilirsiniz. Yumurta suyu da verebilirsiniz. Yalnız dikkat edin. Ben ev içerisindeki çiçeklere fazla vermiyorum. Sinek yapıyor. Ha, yumurta suyu verebilirsiniz. Pirinç suyu. Bu doğal kürleri genelde ben dışarıda kullanmayı daha çok seviyorum da. Arkadaşlar en önemlisi aslında doğal kürleri ben balkon çiçeklerine veriyorum. Sinek yapar ev içerisinde diye korkumdan. Solucan gübresi. Solucan gübresi çok güzel. Bence gelişim gösteriyor çiçeklere. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle oldu. Evet arkadaşlar, abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığı abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Evet, like'larımızı unutmayalım lütfen ve yorumlar kısmına da bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim. Şimdilik bizden bu kadar. Sadece şöyle komşuma kahveye gelmiştim ki şöyle güzelliği de göründü. Hemen aniden bir video çekim ilhamı geldi bana. Dedim ki ya dedim nasıl olsa biz bunları iyileştirmek için bir video çektik. Şöyle bir yeni halinde göstereyim sevgili takipçilerime dedim. En azından bir fikir olsun istedim. Kuruyan, kötü olan çiçeklerinizi kurusun diye gözüne bakmayın. Hemen onu tamir etmek için böyle biraz bakımdan geçirdikten sonra bence çok güzel olur. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.